İkinci hissemizle, diğer hissemizle devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki hissemiz ismen. İsmen bakıyoruz. Bizde kayıtlı grafiği vardı. İş yatırım menkul değerler. Kim sormuştu arkadaşlar bu hisseyi bize? Aktif olalım lütfen. Arkadan telefonumun sesi rahatsız etmiyor değil mi arkadaşlar? Böyle ben ses şeyin yayına gidip gitmediğini bu sayede anlamaya çalışıyorum. Aksi bir durum olursa bazen böyle grafiğin heyecanına kaptırıyorum kendimi. Fark etmiyorum yayının gittiğini. Sonra bakıyorum dakikalarca kendi başıma konuşmuşum. Efendim. İsmen kimmiş arkadaşlar malın sahibi? Citibank yabancı, iş yatırım, yatırım fonları, İş Bankası şeklinde devam ediyor. Yani biliyoruz zaten daha önce bakmıştık buna iş yatırımda arkadaşlar. 27.70 Citibank yabancı var burada. Deutsche Bank var 2.63 oranında. Geçiyoruz bölgeyi. Bir para çıkışını görüyoruz. Yaklaşık 1,5 milyon TL civarında. Hissenin fiyatı şu an 15.20. Geçen yıl %337 oranında prim yapmış arkadaşlar. Bu yılsa bakın bir yılda geçen yıl yaptığı prime bakın. 10. ayı bitirdik, son 2 aya girdik artık. Ne yazık ki hiç prim yapmamış, hiç para kazandırmamış. Tabii bir önceki yıl %142 prim yapmış. 1.55'lerden bakın 3.78'lere gelmiş. Sonra 16.60, şimdi de 15.20'lerde. Eylül ayında %13'lük bir prim kaybı var. Ekim ayında bu primi almış tekrardan. Kim almış arkadaşlar? BGC Partners almış. 3 milyon lot civarında elinde lot var. Ak Yatırım, HSBC şeklinde devam ediyor. Bu bölgede kimler var? Yatırım Finans, Meksa, Tacirler şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada bir para çıkışı var. Burada BGC Partners'in alımını görüyoruz 14-13 maliyetle. Maliyetler biraz aşağıda. Demek ki hisse biraz prim yapmış arkadaşlar. Bankof bu bölgelerde yatırım finans, tacirler falan şeklinde devam ediyor. Yani şu anda çok iyi olmamakla birlikte kötü de sayılmaz diyelim. Check-up'ı. PD'si 2.46, FK'sı 4.38 uygun arkadaşlar. Bir sorun yok o bölgede. Son çeyrek bilançosunda 636 milyon civarında kar elde etmiş. Halka açıklığı %29-22 oranındaymış. Evet, zaten görüyorsun son 3-4 günde biraz prim yapmış. Zaten para çıkışı da zannediyorum şu 4 günlük hareketten kaynaklanmış olabilir arkadaşlar. Evet, şimdi biz biliyorsunuz kayıtlı bir grafiğimiz vardı. Altta bir bölgeden bahsetmişiz şuralarda. Çalışan bir bölge arkadaşlar. Daha önce defalarca çalışmış. Ve burada bunun altına sarktıktan sonra hani sürekli diyorum ya mesela burada 13.57'de bizim bir tane desteğimiz var. Buraya değmiş mesela. Şu gün biz bunu konuşacak olsak 13.57 arkadaşlar kuvvetli destek. Eğer kırılacak olursa lütfen bunun altına geldiğinde almayın. Ne zaman alın? Bakın şöyle dönsün, buraya geldiğinde alın diyoruz ya. İşte en bariz örneği. Lütfen beni sürekli takip eden arkadaşlarım başta olmak üzere. Ne demek istediğimi en bariz belirten hisse bu arkadaşlar. Hani bir desteği kırdı. Bazen anlatıyorum ya, böyle bir altına bir yuvarlak çiziyorum. Diyorum ki bu derinliği tespit edemeyiz, ne kadar olduğunu bilemeyiz. Dolayısıyla hissenin ikinci kademe alım yeri bu bölgeler değil. Çünkü niye? Bu bölgeler aldıktan sonra şuraları görünce artık gerilmeye başlıyorsun. Böyle soğuk soğuk teller döküyorsun, canın sıkılıyor, moralin bozuluyor. Ondan sonra arkadaşlar ne oluyor? Tekrar buraya gelince rahatlıyorsun. Ne gerek var bu kadar stres yaşamaya? Gerek var mı? Tabii ki de yok. O zaman biz ne diyoruz? Şu 13.57'yi kırdıktan sonra bakın altına gelmiş. Bu derinliği biz tespit edemeyiz. Bakın kendisi yaptı. Ha, belki de biz bu derinliği görmeseydik diyecektik ki şöyle bir derinlik. Buradaki altta turkuaz çizgiye kadar değebilir diyecektik. Ama öyle olmamış. Gördüğünüz gibi derinlik biraz daha kendince kalmış bu bölgede ve tekrar 13.57 bölgesine gelmiş. Peki daha sonrasından bahsedeyim. Bakın bu desteğin üzerinden attıktan sonraki hareketlere bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? 13.57'yi kendine destek yaptıktan sonra ilk gün üstünde kalıyor. İkinci gün bu bölgeyi tekrar kendine destek yapıyor ve atak. İşte para kazanma budur arkadaşlar. Bu şekilde olur yani. Peki şu an ne olacak ismen? Elinde tutan arkadaşlar için söyleyeceğim rakam çok önemli. <clears throat> Elinde tutan arkadaşlar için arkadaşlar bu bölge 14.62 stop bölgesi şu dakika itibariyle. Yani ilk arkadaşlar, yani elimizde var hocam ne yapalım, nerede stop olalım diyorsanız 14.62 bu bölge. Bir de direnç atalım arkadaşlar bu bölgeye. Çalışan bir bölge olsun yine. Bakın şurası. Şurası çalışan bir bölge. Hemen hemen dirence yakın. 15.44. Bakın şurada çalışmış bu hareket. Şurada çalışmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu bölgede kendini çalıştırmış. Şurada çalışmış. Yani burada da çalışmış ama daha net burada çalışmış arkadaşlar. Ve burada çalışmış. Şimdi birkaç yerde çalışmış olan bir bölgemiz var. Şu an önümüzde 15.44 bölgesi bir direnç olarak görünüyor şu an itibariyle. Şu an ise 15.20'de arkadaşlar. 15.44'e deyip biraz kar satışı yaşayabilir. Tabii yatırım tavsiyesi değildir söylediklerimiz. Bunu bilmiyoruz ama bildiğimiz bir şey varsa arkadaşlar, bir de çalışan bir bölge var önümüzde 15.44 bölgesi ve bu bölgeden bir kar satışı yiyebilir. Diyelim ki bu bölgenin üzerine attı. 1-2 gün kaldı. O zaman ne yapacağız? O zaman arkadaşlar bu bölge artık destek bölgesidir. Elinde olan arkadaşlar bu bölgeyi destek olarak alacaklar. Elinde olmayıp yeni giriş yapmak isteyenler ise 15.44'ün üzerinde alım yapabilirler.
Evet, yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. İsmenle ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.